Şehir, eski Gangra adlı kentin yerinde kurulmuş. Önceleri Paflagonya'ya, ardından Pontus ve Galatya'ya bağlandı. Paflagonların 100.000'e yakın askeri olduğunu anlatan Ksenofon, bu kuvvetin bölgedeki güç dengesini bozacak bir nitelikte olduğunu belirtmektedir. İskender'in ölümünden sonra onun komutanlarından Antigonos, Paflagonya kıyılarını ele geçirdi. Bu dönemde Ilgaz Dağları'nın güneyi Galatyalı Mersiyas'ın yönetimi altındaydı. Tarihçiler, M.Ö. 2000'lerde Mezopotamya'dan Anadolu'ya mal satmak üzere gelen Asur tüccarlarının bölgeye ilk kez yazıyı getirdiklerini söylüyor. Ve bu Anadolu için yazılı tarihin başlangıcı kabul ediliyor. Orta Anadolu'da ele geçen kil tabletlerden orada geniş alanlarda yaşayan halkların Hattiler olduğunu öğreniyoruz. Mısır'a kadar uzanan büyük kavimler göçü sırasında Paflagonya bölgesinden pek çok topluluğun geçtiği bilinmekte. Bunlar arasında Dorlar bölgede 400 yıl üstünlük kurmuşlar. Son Tunç Çağı'nın başlangıcı, Anadolu'daki küçük kent devletlerinin bir krallık yönetimi altında birleşmeye başladığı dönemdir. Milattan önce 1800'lerde Hussara Kralı Anita, Hattuş ve Nesa kentlerini ele geçirerek Orta Anadolu egemenliğini kurmaya başladı. Son yıllarda özellikle merkeze bağlı Çorakyeri mevkiinde yapılan kazılarda tarih öncesi döneme ait pek çok fosilin bulunduğu Çankırı'nın yazılı tarih öncesi dönemi hala karanlıktır. Emeviler zamanında İslam orduları birkaç kez saldırsa da bu kaleyi ele geçiremediler. Bölgenin Bizans dönemindeki tarihi belirsizliğini sürdürse de 1082'de Türklerin bölgeye gelmesiyle Bizans etkisinin kırılmaya başladığını görüyoruz. Danişmentname'ye göre Çankırı'yı fetheden Emir Karatekin, Melih Danişment Gazi ile Emir Artuk'un arkadaşlarındandır. Emir Karatekin 1082'de Çankırı'yı aldıktan sonra Kastamonu ve Sinop'u da topraklarına katarak egemenlik alanını genişletmiş ve gücünü sağlamlaştırmıştı. Nitekim Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah, Anadolu'da kendisine karşı bağımsız bir güç oluşturan bu beye karşı ordular gönderecekti.
Çankırı yöresi 1417'den sonra Candaroğullarından Kasım Bey yönetiminde Osmanlı Devleti'ne bağlı olmakla birlikte Candaroğulları egemenliği altında bulunuyordu. 1461'de Fatih Sultan Mehmet Trabzon seferine giderken Pontus Devleti ile de ilişkileri olan bu beyliği kesin olarak ortadan kaldırdı. Artık Çankırı Osmanlı yönetiminde Anadolu eyaletine bağlı bir sancak merkeziydi. Anadolu'nun kuzeydoğusunda Rum Pontus Devleti kurmayı amaçlayan örgütler Çankırı'da gizli çalışmalar yürütüyordu. Bunların zamanla silahlı saldırılara başlaması dikkatlerin Çankırı üzerinde yoğunlaşmasına yol açtı. Kuracakları devletin Çankırı'yı içine alacağını ileri süren Pontusçuların Ilgaz Dağı Doruk mevkiindeki bir jandarma karakolunu basmaları ve burada bulunan jandarmaları öldürmeleriyle Çankırı halkı ayaklanıyordu. İstanbul'da Meclis-i Mebusan'ın dağıtılması üzerine Mustafa Kemal bir genelge yayınlayarak Anadolu'da olağanüstü bir meclisin toplanması gerektiğini dile getirdi. Milletvekilleri at sırtında Kastamonu'ya gidiyor, oradan Çankırı'ya geçip bir iki gün konakladıktan sonra Ankara'ya ulaşıyorlardı. Çankırı ve yöresi milli mücadele günlerinde doğrudan işgale uğramamış olmasına karşın yoğun askeri ve bürokratik etkinliklere sahne olmuştur.